Kastamonu'nun meşhur kara çorbası.
Kara çorbası. Evet. Kızılcık ekşisinden yapılıyor. Kara çorbası kara rengini ondan alıyor ve Pınarbaşı'nda yapılan bir çorbamız. Orada yapılan köy tavuğu ve tavuğun suyuyla yapılan bir çorbamız.
Kastamonu eşsiz bir doğaya sahip. Pınarbaşı dedi.
Ha, kanyonlarıyla, şelalesiyle.
Çok güzel bir doğası var. Kanyonu, şelalesi.
Evet, çok güzel bir şeyimiz, bölgemiz orası da.
Evet, o bölgede yetişen kızılcıklar yaz mevsimi toplanmış.
Evet, kızılcık. Evet. Ha, ekşi haline getirilmiş kazanlarda kaynatılıp.
Ne olmuş şimdi bu? Marmelat kıvamında.
Evet.
Şimdi biz bundan çorba yapacağız.
Çorba yapacağız. Evet.
Malzemelerimiz neler?
Evet, malzemelerimiz kızılcık ekşimiz var, köy tavuğumuz var, tavuğumuzun suyu var burada, tereyağımız, evet köy tavuğumuz, evet, evet unumuz, evet, evet tereyağı.
Köy tavuğu haşlanmış. Suyu burada, eti burada. Unumuz var. Karabiber, tuz ve tereyağı. Malzemeleri bunlar.
Evet bunlar.
Nasıl yapacağız? Haşlanmış tavuğu küçük küçük doğruyoruz.
Doğru.
Tavukları doğradık. Ekşiyi sulandırıyoruz.
Evet, ekşimizi onu da sulandıralım.
Bir kaba un koyduk, 10 kaşık. Unu sulandırıyoruz.
Pütürleri kalmayacak.
Bir taraftan da tavuk suyu iyice kaynadı. Tavuk suyunun içerisine
Kızılcık ekşimizi döküyoruz, rengini alması için.
tavuk suyu kapkara oldu.
Evet.
Kara çorba adını buradan alıyor herhalde. Çok ilginç.
Petrol gibi be.
Petrol gibi, evet, petrol gibi oldu. Evet, sosumuzu dökelim. Ben karıştırayım. Siz süzün. Evet, bir taraftan da karışımımızı döktük üzerine.
Ben de bir taraftan bunu yiyeyim.
Oh.
Tuzumuzu koyalım.
Evet, tuzumuzu atıyoruz. Biraz da karabiber.
Evet. Bir de tavuklarımızı koyalım.
Küçük küçük doğradığımız tavuklarımızı da atıyoruz. Çok güzel bir çorba olacak bu. Çok güzel. Ekşili bence. Evet, çorbamız artık neredeyse kıvama geldi.
Kaynar. Evet. Tereyağı.
Gördüğünüz gibi koyulaştı. Artık tereyağı dökeceğiz. En son tereyağı.
Evet, üzerine kızdırılmış tereyağımız.
Kızdırılmış tereyağı.
Evet.
Dur bir koklayayım.
Çok güzel koktu değil mi Yapçan? Çok güzel koktu tereyağı.
Bir tereyağı koklayayım.
Of of of. Gerçekten çok güzel koktu. Oh.
Çorbamız hazır servis için.
En sevdiğim kısım. Programın en sevdiğim kısmı. Yapçan al kaşığını. Ben de kaşığımı aldım. Bakalım tadı nasıl? Evet, artık tadına bakıyorum.
Üfle ağzını yakma.
Yakupcan diyor ki üfle de ağzını yakma. Evet. Üfleyelim o zaman. Oo. Fahriye Hanım. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Mükemmel bir çorba. Yakupcan sen de bayılacaksın buna. Ben bayıldım. Çok sevdim. Hayatımda içtiğim belki de en lezzetli çorba.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Evet, hepsi organik ve doğal.
Ben bayıldım.